Evet arkadaşlar, bir hafta sonu Cuma günü haftanın son gününde toka siparişi geldi. Toka kesiliyor. Tokanın yani yapılacak kumaşı kesiliyor. Burada biraz virüs olmuş. Daha doğrusu virüs derken nezle, grip, maskeli çalışıyor. Biz de hijyene dikkat. Evet. Kutuda da kestiğimiz bu şekilde kesiliyor. Bıçağı var. Evet, buradan burada da kolu var. Kolu yukarıya aşağı indirip yukarıya kaldırdığında da aşağı inip yukarıya kalkıyor makine. Evet, bu şekilde toka kumaşını evet kesiyoruz. Bura bizim depomuz, aksesuar depo. Bu şekilde tokalarımızın kumaşlarını kesiyoruz.